Adam var, adam var. Adam var. Bir kişi.
Ha. Info.
Bir burada ya. Önümde loot yapıyor.
Hani nerede? Hangi evde?
Geliyorsunuz mu? Gelin bakalım.
Geliyor.
Oynayalım.
Hangi ev lan?
Önümdeki ahırda. Gel gel. Şeyde. Bakalım devam ediyor. Devam ediyor galiba. Devam ediyor.
Aa gördüm, yukarı gitti.
Tabii, devam. Dikkatli takip edelim.
Solda geçtim. Dolu.
Çok dolu mu?
O silah falan var. Arabanın orada.
Sağla açıldım ben.
İyi.
Nereye gidiyor? Ben göremiyorum şu an.
Devam ettim. Önümde.
Önde mi abi? Tamam gördüm. Zombi kovalıyor.
Şuna bak.
İçine girdi abi. Vurabiliyor musun? İndir abi. Helal abi.
Oy.
Başka adam var mı? Yok galiba. Freşti değil mi ya?
Zombiler sende.
Lan metal sandım lan. Bakın abi, değerli bir şey varsa alırsınız.
Var mı şeyinde? İtemmiş.
Oy, etleri var bayağı da.
Hazır pişmiş mi yoksa?
Pişmiş.
Tamam o zaman.
Hippack ne oluyor lan hippack?
Biftek yapmış abi, et işte.
Çantası var, alalım mı bunu?
Hippack, hippack.
Çok küçük değilse ne çantası ki?
Şey var, bu yeşil Hunter backpack.
Ya gerek yok ya. A, tişörtü mü var? Tişörtü patlamış. Ay, yemeklerini falan alabiliriz ya. Mermisi falan var.
Şey yapmış şunu.
Aa, bu ne? Tamam ya, çöp bu ya sanki. Bir şey yok.
Çok bir şey yok ya.
Gidelim abi. Mosin fazlaydı değil mi abi sende?
He.
Mosin'in skopu var mı?
Yok maalesef. Boş lan o. Evde buldum, evde.
Skopu yoksa kalsın. Skopu varsa alayım.
Oğlum o kapıları kim kilitlemiş amına koyayım ya?
Ne bileyim ya valla galiba serverla alakalı hepsi kilitli. Gel
Ama üstüme ayarlamam lazım. Üstüme dolu anasını ağladım.
sen bir sniper kap gel. İçeri girek bir sniper kap gel, biz de geçelim oradan bir iki kişi vuralım.
Loot'u alırız. Adam burada beyler. Önümde. Silahı var. Vurdum. Öldü.
3 kişi, 3 kişi, 3 kişi.
İki. Oha. Gördüm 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 gördüm.
Bir tane daha.
Nerede?
Böyle önümdeler. Tren raylarındalar abi. Trenin önündeler. Görüyorsunuz mu adamları?
Kaçıyorlar.
Nereye kaçıyorlar amına koyayım ya?
Yukarıda.
Gördüm. Kovalıyorum ben.
Nerede?
Cover almaya çalışıyorum da önümdeler.
Nereye koştu o amına?
Yaklaşıyorum ben.
Neredesin lan, çık. Yere yatmış galiba. Arkamda lan.
Ölme ölme.
Yardım lazım.
Geldim sana doğru.
Abi canım gitti. Göremiyorum.
Bayıldın mı?
Hayır.
Birisi var mı?
Helal.
Düşürdüm. Yerdeyim ben.
Nerede?
Gördüm.
Bir öldü.
O kadını vurduğum yerde herhalde ya.
Nerede abi? Başka kimseyi göremiyorum şu an.
Şurada. Ağacın orada.
Çok uzak abi, o ağaçta değil, kimse yok.
Önümde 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 yatıyor herhalde. Önümde bir yerde yatıyor.
Bandaj atıyorum ben.
Benim de bandaj yapmam lazım. Aa, kaçışıyor sanki lan. Koşuyor koşuyor abi, koşuyor. Kaçıyor abi adam. Kaçıyor kaçıyor.
Nerede?
Ta arkada anasının nikahına gitmiş orospu çocuğu. Bandaj yapmam lazım. Kanıyorum ya. Dikkat edin abi, VSD'si var.
O mu sıktı?
SVD'si var.
Çok ağaçlık bura.
Koşamıyorum ben ya.
Nerede?
SVD'si var. Öldü mü? Aa, başka biri daha var. Aa, başkası da var. Ben öldüm. Başkası da var. 3 kişi, 4 kişiler bunlar. Aynen. Abi adam da açıktan koşuyor. Abi arkadaki ormana doğru gitti. Şu ormana doğru gitti bu tarafa. Bak sıktı kaçtı.
Nerede?
Yaraladım herhalde onu.
Öldü. Başka biri daha var.
Başka var mı? Abi o orospu çocuğu kaçtı bak.
Ne?
Orospu çocuğu geri gelebilir. Sağ tarafa kaçtı.
Bak bir tanesi şehre indiydi.
Çok açız, çok açız ona göre. Ben şeye hangarı oynuyorum.
Tutmaya deneyecek ha. Lootlayabiliyoruz mu adamları? Bakayım.
Bir saniye.
GCDMC çantasını aldım.
Adam zombiymiş.
Savanası var.
Kap abi samanlıyı.
Tundurası var. Aldım. Başka var.
Görmüyorum amcayı. Pici.
Diğeri nerede? Diğerinin cesedi nerede? Aa burada galiba.
Kap gel İbo, kap gel bize gel.
Yok kanka. Buydu o değil mi? Burada da BK var. Tamam.
Bas kanki sonra ben basacağım.
Abi birininkini buldum cesedini. Bir kişi vurduk değil mi? Biz iki kişi mi?
Aynen ben biri vurdum, biri vurdum. Diğeri kaçtı dedin sen.
Bak bir tanesi şehre indi dedim.
O sağ tarafa kaçtı.
Duydunuz mu beni? Bir tanesi şehre indi dedim İbo.
Evet evet evet.
O kale gibi bir sikim var yani.
İbo 5.45 varsa getirsene. Hiç yok.
Hiç bende yok. Bende mermi diye bir şey yok abi. Merminin yanından geçmiyorum ben.
5.45 ne istiyorsun sen?
Mermi ya. Şu arka kapıyı kapadım.
5.56 var. 5.56 45 var.
556. Karnınız varsa oynarım. 5.45'i veririm size. Kar varsa fazladan atın.
Ya var bende Scar
Bende Scar
Oto için.
var. Yo Scar'ı şeye verdim ben.
Boyan mı verdin?
bende de başka
Bende Blaze var ya. Blaze de bir şey attıydı bana.
M70 Tundra var fazla.
Atsana. Bir SK'ya al.
Ya da şeyi vereyim. Al. Bak savannayı al. Al savannayı. Savannanı al. Bak bir şarjörü daha var. Al yere attım. Başka 308'im yok. Sniper'dan oynarsın sen.
Oğlum burayı niye kapattık biz bak hele. Hadi ne yapıyoruz?
Bilmiyorum abi.
Gideceğiz abi buradan. Burada bekleyemeyiz.
Alın bence ya.
Buradan çıkalım bence ya.
Ben alabileceğim.
Bak hele. Buradan çıkalım bak bak. Bizim mekan önünde buradan çıkacağız. Oradan değil.
SK'yı aldı, alacak mı bu?
Alayım. Boş mu mermisi? Alayım adamlar almasın.
Var full full al at çantaya. Çantaya sende yer var en azından. Bende yer yok.
Alo.
Çıkalım
Dikkat et abi.
Aga buradan çıkalım.
abi çıkalım buradan. Arkadan gidelim.
O adam o ormandan gitti.
Aynen.
O ormana gitti. Buradan gidelim buradan. Bu kapıdan çıkak.
Biri solumuzda olabilir bak. Dikkat edin. Sağda oynuyorum.
Bizim adamın lootu ne oldu acaba?
Ben kendi lootumu bulamadım bu arada da.
Ben senin loot'u işaretlediydim ama.
Alamadım ya.
Allah Allah.
Gidelim İbo'nun lootuna gidelim.
Sağdan zombi bize geliyor.
Gel.
Benim lootuma mı gideceğiz?
Ne zombisi
Gelsin gelsin gelsin.
Benim lootum nerede?
Çok açıktayız abi. Sola aşağıya inelim mi? Onların
Gel gel.
İnelim abi.
base'i de burada ha.
Aşağı.
Lan base burada mı adamların? Ha, anladım.
Evet. Piçler fresh bir şekilde evlere doğru koşuyorlardı. Base'leri yakın bunların.
Tamam. Öldürmesinler oğlum bizi boş yere. Aldık adamlardan. Silahları aldık zaten. Ya ben bu kadar korkak kaçan adam görmedim. Ateş edip kaçıyor herif ya.
Vallahi ya. Buna koydum adamı ya. Bir tanesi de şehire indi. Vuramadım o orospu çocuğunu. Yattı ya. Yattı bildiğin yattı, yılanladı amına.
Şehre bakabiliriz ha. O İbo'nun loot'unu da oradan alak ya. İbo'nun loot'unu orada bırakmayak bence.
Kanka bizim mekana gel. Bizim mekana şey ulan.
Lootumu alacaksınız mı almayacaksınız mı?
O trenin önünde öldüm diyor. Bir yerde öldüm diyor da bulamadım ki ben onu.
Ya ben de
Ben mi?
Adamlar vardı.
ya siktir et, benim lootumda hiçbir şey yoktu. Ben lootumu aldım lan. Oğlum ben lootumu
Aldım desene oğlum.
Oğlum senin root'u işaretledim ya ben. Otun içinde dedim, hatırlamıyor musun?
aldım. Oğlum ben lootumu niye?
Render aldım.
Ya,
Çok yakın adam. Hı.
sırtındaki silah var ya, istiyorsan bana at fazlaysa.
Savan ne oğlum? O sırtındaki.
Tamam. Yok. Çantama koyayım istiyorsan.
Kullanıyorum ya işte o yüzden diyorum.
Ha, tamam, ha, kullanmıyorsan tamam. Kullanıyorsan tamam.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor.
Araba geliyor.
Öldü araba şoförü. Arabanın şoförü öldü.
O da öldü.
İkisini de vurdun Gazi amına koyayım. İkisini de vurdun.
Öldü. Az kalsın seni vuruyordum kanka.
Ulan tek atışı iki kişi mi vurdum?
Hayır bir kişi.
Evet.
Fresh lan.
Binin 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 arabaya binin.
Sür lan sür gidelim sür Joe. Bunlar base'ten geliyorlar. Lootlarını almaya geliyorlar.
Abi ya.
Şakallar.
Ulan arabayı bir koydum. <laughs>
<laughs> Amına koyayım, bir mermiyle iki kişi aldı adam ya.
Oğlum buralardan bir yerden inip kaçabilir ha. Dikkat edin. Ya bak bir yerde kaldık. Kafayı yiyeceğim. Göremiyorum ben adamı. En son yukarıda odadaydı. Oğlum diptoid dedi lan. Başımıza belayı aldık. Ananı sikeyim, başka biri daha var. Aa.
Çatıda biri var şurada.
Şurada. Orada gördüm. Vurun abi onu, içeri girmesin ha. Dışında dışında vurabiliyor musunuz mu?
Dışında dediğin?
Lan şu tower'ın dışında biri daha var.
Dışında.
Evet. Oğlum içine girdi galiba ya.
Diğer taraftan giriş var mı bilmiyorum.
Dışında.
Kim sıkıyor?
Vurdu biri.
Kime vurdu?
İçeride.
Kuleye kuleye.
Kuleyi. Çıkışına pusun, çıkışına pusun.
Öldü mü hiç? Öldü mü kule?
Hayır. Hayır, çıkışına.
Fresh ya.
Fresh oğlum, onu biliyorum da. Çıkışını nasıl tutayım?
Yani
Geldim, çıkışındayım. Nerede lan adam? Diğer adam burada. O abi ben bok gibi yere soktunuz beni ya. Nerede oğlum? Hangi katta?
En üstteydi kanka adam.
biri
En üstteydi. Şimdi büyük ihtimalle.
Öldü bu.
öldürdün mü?
Bakayım. Mermileri var. UST'si var. Güzel güzel. Aldım. Yerim ben bunu.
Adam bu evde herhalde ya hala.
Bombam var ha. İsterseniz oraya atabilirim.
Çelik yeleği almış kaçıyor amına koyayım. Oğlum başka biri var lan. Drop'a gidiyor sanki. Yok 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 sakin.
Şu evdekini bıraktık ha.
Gitmiyor gitmiyor gitmiyor.
Şu evdekine bakalım mı?
Ben bakıyorum ona.
Bir baksanız ona da.
Bu evde var ya.
Girelim mi ona?
Siz bilirsiniz. Ben hiç adam görmedim.
Selamun aleyküm, içeride misin? Alo.
Aleykümselam. Bir geliyor ya.
Kapıyı kilitlemiş lan.
Kırarım.
Kesin kesin ya.
Ya vur şunu.
Abi sen onu kes. Ben şunu... Nerede?
Nerede?
Amına koydum, ne yapıyorsun, aç lan.
Abi sen
Vurdun mu?
Öldü öldü.
kime sıkıyorsun?
Drop'ta kimse var mı acaba?
Öldü öldü. Bilmiyorum. <laughs>
Kuleye çıkalım. Kuleye çıkayım mı ben?
Kuleyi bilmiyorum da.
Ben kuleye çıkıyorum ben.
Oğlum ya. Tam 74 70 tamam. Ben şarjörü değiştiriyorum. Bunlar hep fresh ya. Drop'ta kimse gözükmüyor. Zombiler temiz. Kimse yok bence. Gidip drop'a oynayabiliriz.
Ay düştü mü ki?
Amına koyayım, her yeri kapatmış bu salak ya. Kitlemiş. Düştü oğlum, 2 saat oldu düşeli ya. Yürüyün oynayak.
Kuleyi çekliyorum ben.
Alalım. Ben de geleyim de oynayalım orada. Yürü yürü. Hastanenin çatısından kimse sıkmazsa sıkıntı yok başka.
Radyoya dikkat edin.
Geçiyorum ben.
Gidelim mi?
Sarıya koşuyorum.
Ben girince gelirim ya.
Kule temiz gibi.
Ben zombilere vuracağım. Silahım var. Şey susturucum var.
Ben kuledeyim. Etrafı kesiyor.
Ben loot alabilirim.
Ben sıkıyorum, zombilere vuruyorum. Zombilere sıkıyorum da. Çektim zombilere.
Çok çekemedim gibi be abi.
Çekiyorum çekiyorum, sıkıntı yok.
Okey,
Biraz fazla zombi var sanki. Kim sıkıyor?
Kim sıktı?
Başkası
Başka biri mi?
evet. Otobüsün orada herhalde. Ya da hastane çatısında.
Uzaktan sıktı sanki. Kime saldırıyor zombiler? Oğlum, Oo, arkadan birisi koşuyor.
Hastanenin orada ya.
Bak kırmızı binanın arkasında biri var, AK'li.
Evet. Evet.
Gördünüz mü onu?
Ananı sikeyim, bana geldi zombiler.
Aldı alsın bak, drop'u almasın, drop'u almasın.
Ben o hastanenin çatısında değil mi bir tanesi?
Hastanenin çatısında adam mı var?
Oğlum hastanenin çatısında değil. Arkasında.
Bana mı denedi lan o yavşak?
Gördüm.
Adam iki kişiler.
Ne?
Değil mi?
İki olabilir.
Bir dakika, ben bu tarafta oynayacağım.
Ambarın arkasına geçiyorlar. Ambarın arkasına geçtiler. Senin çatısını oynasana. Selim.
Ben göremiyorum.
Çatıya oynaman lazım.
Tamam. Ama
Ambarın arkasına oynadılar.
içeriden girmem lazım. Çok zombi var ya. Kime denedi lan o? O bana denedi galiba.
Arkamdan bana denedi herhalde.
Oğlum drop alıp kaçmasınlar lan. Hocalar olabilir bunlar.
Ya oğlum kuledeydim ne güzel.
Aa gördüm birini.
Nerede?
Bir tane vurdum.
Hastanede biri var.
Arkasındalar, iki kişiler. Bir tane yedi, bir tane yedi.
Dedim iki kişiler işte.
Hastanede biri var.
Oğlum bana gelseniz.
Abi
Bir kişi var. Bak iki kişiler bunlar.
Hastanede biri var canım.
Helal.
Tamam hoş.
hastanede biri öldü. Bir tane daha var. Ben çıkıyorum. İki kanamam var. Hastanede bir adam var. Çıkıyorum, bayılabilirim.
Çık çık.
Bir dakika anne. Bir dakika tamam.
Beni gördü, beni gördü. RPK'sı var lan. Beni biliyorlar. Ben geri çekiliyorum.
Nerede?
Burada iki kişiler.
Ben de çıkıyorum.
Diğeri drop'a smoke atmış. Almaya çalışıyorlar galiba. Göremiyorum ki. Göremedim. Beni gittirdi biraz.
Hastaneyi vurdum.
Çok iyisin abi.
Arkadan biri sıkıyor.
Abi burada iki kişi var ya.
Adam gitti ikisini de vurdu. Helal olsun. Üç kişilermiş.
Kim vurdu?
Öldü mü üçü de?
Hayır.
Bir tane fresh rushladı üstüme.
Tamam.
Abi zombiler.
Öldü mü?
Bana yardım etmeniz lazım ya.
Nerede sıkıyor zombiler?
En alt katta sıkıştım ben.
Benim ekran geliyorum abi. De benim şey lazım bana, kan şeyi lazım.
Ben burada hala o piçi arıyorum. Bir piç daha var da. Aa burada bir daha var o ya. O burada bir orospu çocuğu da var arkadaşlar hala.
İşaretle.
Dışarıda ya.
Dışarıda mı?
Aynen benim olduğum yerde. Yeşil smoke var ya, yeşil smoke'un olduğu yerde. Arkada.
Drop almış olabilir mi?
Ne görüyor ya?
Ben gidiyorum, drop'u çekeceğim.
Ne görüyor?
Yat ama şeye açık verme.
Tamam, problem değil.
Kuleye.
Burada oğlum yeşil smoke var ya abi.
Kuleye mi?
Yeşil smoke'un olduğu yerde bir kişi daha var.
Abi birazını çekmiş galiba bu.
Burada burada ya. Elinde tabancası var.
Tabanca mı?
Ben sana doğru oynuyorum şu an.
Koşuyor ya. Bana kendini göstermeye çalışıyor. Orta önünde dolaşıyor orada kişiler, iki kişiler. Bana
Hastanede kimse var mı başka?
Büyük ağacın altında mı?
evet bak burada abi dolanıyor da iki kişiler ya.
Ben görmüyorum. Görürsem.
Bana koşuyor mu? Bana kendini göstermeye çalışıyor. Orospu çocuğu bu arkadaşı beni vuracak RPK'lı. Sniper'ı da var arkadaşının.
Hani nerede?
Yerde yatıyor büyük ihtimal bir yerde. Dikkat et abi. Beni oyalıyor da olabilir. Arkama dolaşmasınlar lan. Görüyorsunuz mu bu malı?
Hı hı.
Nasıl görmüyorsunuz kanka bak. Tam şuraya.
Abi nerede işaretli?
İşaret attım bak burada işaretim daha ağaçta duruyor.
Ya uzakta.
İki kişiler iki. Uzakta değil oğlum ya.
Şu sarı şeylerin orada değil mi?
Bak tam şurada ya. Hayır hayır.
Abi
Öldü.
sen misin?
Kanaması.
Vurdum bir tane.
Arkadaş ben mi körüm?
Lan tam.
Yerde yatıyor arkadaş.
Arkadaşı beni bayılttı. Orada iki kişiler abi. Orada abi VSD'si var.
Geri basabiliyor muyum? Ha, git git git.
Bana sıkıyor, bana sıkıyor. Yardım lazım abi. Helal.
Öldü bir.
Orada bir daha var. Biliyorum.
Öldü mü ikisi de?
İkisi de öyle.
Helal.
Helal NATO'lar.
Amına koydum. Sanki bende başka bir adam yok. Oğlum full RPK var lan.
Bayılmış amına koyayım.
Çek.
Abi lootlayın.
Ara RPK'yı çek.
SVD'sini aldım. Alamadım.
Abi lootlayın.
O
Abi ben kendisi.
zombi geliyor size doğru.
Adamın çantayı çektim.
Ananı sikeyim, bütün zombiler bana geldi amına koyayım. Vur lan şunları. Arkamı tarasana arkamı.
Plate'ini alayım.
Arkamı tarasana Selim.
Neredesin abi?
Selim arkamı tarasana.
Aldınız mı? İkisini de full
Arkamı
14 mermi kaldı. Benim şarjör değiştirmem lazım. Adamı lootladınız değil mi?
lootladım ben, adamı çektim full. RPK'sı var.
Nerede?
Aldınız mı alayım mı? Yeri var bende, alayım mı?
Drop'u lootladınız mı drop'u?
Evet.
Yok.
Ne vardı drop'ta?
RPK.
M4A1, KAM, LAR, bomba, bir tane C4.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Ama eksik bence. Bence eksik. Hastanedeki adamları lootlayın.
Hastanedeki adam Ozi.
Adamla
Ben
Hastanedeki adamlar ruined kanka.
nasıl ruined abi?
O zaman C4 abi C4 var mıydı?
Hepsi mi? Ben bir tane adam öldürdüm dibinde.
C4 al.
Senin vurduğunda. C4 yok adamlarda.
Bende bir tane var.
Tamam burada ben geldim.
Kim geldi lan?
Ben hadi gidelim.
Abi ama
Ruined kanka.
Silah.
sen nerede? Abi yukarıda da merdivende de var.
O da ruined var. Bir silah vardı.
Oğlum ben.
AK'si vardı. Bir de SK aldım o kadar.
3 kilo aldım lan. O iyiydi iyiydi.
Hadi gidelim.
Bana kan şeyi lazım. Kanım azalıyor. Yani azalmıyor da.
Tamam bahsede var, yürüyün. Gidelim. C4'ü
bu kutuyu alamıyoruz mu ya?
başka kimse yok değil mi? Hadi gidelim o zaman.
NATO'lar kolsuz gördün mü? Amına koyduğumu kolsuz. Anca yatarak uyuyor orospu ipne.
Hadi gelin abi toplanıp gidelim. Toplanıp gidelim.
Tamam bir dakika.
Gördün mü NATO'lar?
Buralara bakalım gel.
Yarrağımı yedi. Koyduğumun NATO'ları.
Ben base'e gideyim kaçacağım.
Gel gel. Salim var mı buralarda?
Neredesiniz?
Salim
Ne ya orada bana
Salim var mı diye bakıyorum da.
çok güzel savaştı ha. Baksanıza. Hiç kurşun yemeden 3 kişi öldürdüm.
Amına kodum. Yok lan bana fokus diyor. Ben kendimi göstereyim diye bekledi bekledi de kendimi göstertmedim ya çok fazla.
Ya sen çok iyi yaptın, yandan ben pushladım.
Adamlarda lockpick çıktı. Neresini kilitlemişti bunlar?
Ya bu gerizekalılar şeyi kitlemişlerdi. Onu da kilo P de aldım ben. SK var. Hadi gidelim ya.
Bir şey çıkmadı mı?
Gidelim gidelim. C4 çıktı daha ne istiyorsunuz amına koyayım.
Ha. Tamam anladım.
Hadi basaya gidelim gelin. Bekliyorum ben.
Tamam. Gidelim, ben çıkacağım. Hadi. Çok.